Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. PUBG Mobile'ın 19. sezonda yeni Royal Pass'ten sızdırılmış görüntüleri bugün hep beraber inceleyip tepkimizi vereceğiz. Bakalım nasıl, iyi mi, kötü mü, çalışılmış mı, çalışılmamış mı? Hadi gelin bakalım. Kong geliyor bu arada. Kong bayağı iyi. Sesi biraz kısayım. Ne diyor bu? Sezon 19'dan diyor. Görüntüler diyor. Sezon 19. Kıyafetler bu şekilde olacak. Altın kıyafetleriymiş bunlar. Oğlum harbi böcek seti oldu. Platinum'da bunlar gelecek. Platinyum olduğumuz zaman, plat olduğumuz zaman bunları verecek bize. İyi. Diğer sezonlara rağmen iyi bu arada. Oo bak bu efsane. Bu yakar abi. M249 deseni zaten toplasan 3 tane var. Bir tanesi yükseltilebilir M249'du sanırım. Bir tanesini de sezondan vermişti. Yine sezondan yükseltilebilir gibi bir silah veriyor. Bu da bayağı iyi bence. Bu iyi bak. Sezon 19 yazıyor bu arada, küçük ayrıntı detay. Paraşütü, as paraşütü. İdare eder. Her sezon verdiği şey zaten. Çerçeve zaten Fatih her zaman aynı. 5 maç kazan, Fatih ol. Çerçeveni al. Çok iyi de var bu arada Fatih ligine giderken. Bak bu efsane. Tabi bu biliyorsunuz Şahin etkinlikten gelmişti. Eğer bu da etkinlikten gelip bedava bir şekilde verilirse bunu kaçırmayın derim. Ben Şahin'i alamamıştım. Sonradan 2000 UC oldu amına koyayım. 2000 UC yani yol yıkar, yuva yıkar. O çok pahalı oldu. Bence bunu alın derim yani. Bu etkinlikten gelirse hiçbir şekilde kaçırmayın. 10 numara olur bu. Başlayalım tekrardan. Özel hareketleri falan da vardır bunun. Tam göremiyoruz detaylı. Next. Premium kutu bak bu da iyi. Bakalım Premium'da neler gelecek. Bu buggy daha önceden vardı sanırım. Kıyafet işte yani 5 kuruş etmez aslına bakarsanız. Çok da iyi değil. Maskesi kıyafetten daha iyi duruyor mesela. Geç abi. Bak bu buggy daha önceden gelmişti. Bu buggy çok iyi. Bu buggy'ye benzer bir buggy gelmiş sanırım. Bu biraz daha değişiği. Bu buggy çok iyi duruyor. Çok idol duruyor. Efsane bir şey duruyor. İlerlediğin zaman falanlar. Sanki birazcık daha benim görüşümle kayması sanki biraz daha azalıyor skinlere göre. Yani Valorant mantığı olabilir. Valorant'ta mesela bazı skinlerde, silah skinlerinde daha az tepme olurken bazılarında daha çok tepme oluyor. Yani o mantık varsa çok azından da olsa bence biraz daha iyi olabiliyor. Buggy iyi ama ya. Buggy yakıyor bu arada. Bazılarını göstermiyor. Onlar daha düşer ama.
Tava. Tava bildiğimiz tava yani. Skin olsa da olur olmasa da ama güzel bir şey. Bence idare edebilir yani. Ama şimdi şöyle de var. Bir tane premium sandık 10 tane açmaya kalktığınız zaman 1080 UC. Nereden baksan yani 150 lira bir para yapıyor. Yani 150 liraya bir şey alabilecek mi? O da zor. Yani bu nereden baksan buna bir 1000 lira gidiyor. Bence değer mi? Şu kıyafette 1000 lira değmez açıkçası. Yani sis bomb çok da önemli değil bence. Bu oyunu skinler oynamıyor sonuçta, bileğiniz ve siz oynuyorsunuz. Bu kıyafetlerin hepsi daha önceden gelmiş kıyafetler. Bu zaten şeyde veriliyordu bu arada. Gümüş parçacıkla alabiliyorduk o kıyafeti. Bunların çoğu da zaten yani kimsenin seveceğini düşünmüyorum. Bu arada bende bundan 300-400 tane ve 1000 tane var. Yani buna benzer şeyler bundan yok tabi. Ben daha gidip de sprey yani CSGO mantığıyla bir yere duvara falan hiç yapmadım yani bunu. Elim alışmadı. Belki kullananlar var. Gümüş parçacıklar olmazsa olmazımız. Godzilla set diyor bu arada, bunlar gözükmüyor. Belki daha güzel setler gelebilir. Godzilla Scarel. Godzilla bak abi, burada farkındaysan şöyle bir geriye alayım. Bak Godzilla Scarel dedi. Şöyle biraz daha geriye alayım. Bak Megatron mu? Aynen Godzilla var. King Kong yok mu lan? Bu Godzilla oynamışlar. Belki King Kong daha sonra şeylerle gelebilir. Bakalım. Godzilla. Scarel Godzilla. Mekanik. Mekanik Godzilla. Mekanik Godzilla işte. Her neyse tam. Dacia. Ooo Dacia. Yok mu be görüntüsü? Dacia'm yoktu benim, iyi olur çıkarsa. Kutuları biriktirmeye başlayalım. Abi görüntülerin açılmaması inşallah açılır ya. Ah, motor açıldı bu arada. Motor var mıydı, ben mi yanlış gördüm? Motor iyi ha, iyi iyi. Motor bayağı iyi bu arada. Şaka maka motor cidden iyi. Bak bu da iyi ha. Ama çok büyük be. Hitbox abi, kollar ağacın arkasına geçsek paramparça ederler bizi. Zaten canavar gibi oynamaya başladı insanlar. Bence o iyi, iyi. Bak kafası falan bayağı iyi bu arada. Bu zaten bu dikenli kafalık daha önceden gelmişti. Mini falan da gelmişti büyük bir ihtimal. Vardı bunlar abi bizde. Ama gelmemiş şeyleri getirseniz daha bir iyi olacak sanki. Ama PUBG Mobile son günlerde bayağı çalışmaya başladı bu arada. VSS abi iş yapar ya. VSS iyi. VSS'in kötüsü olmaz. Ben çok kullandığımız bir silah değil zaten. O ne? Abi destansıları göremiyoruz mu? M416 geliyormuş bu arada.
M416 eski M416 olabilir. Gümüş parçacıklı. Aa, böyle danslarımız varmış. İşte arka planımız böyle olacak. Danslar zaten her zamanki gibi. Avatarlar bu şekilde. Avatar bayağı iyi bu arada. Görünüş çok iyi bu arada ya. Arkadaki detay efsane. Oo, çerçeveye gel. Çerçeveyi kes. Abi bu çerçeve çok iyi. Firavundan sonra en güzel çerçeve bu olabilir bu arada. Bu çerçeve bayağı iyi. Üstünde de karınca mı? Karıncaya benzer, sivrisineğe benzer bir sıfat var ama. Ya ben körüm ya böyle yani. Devam edelim. Kong. <laughs> O geldi reis. Abi Kong iyi ya bu arada. Bayağı iyi Kong. Kong bayağı. Arkadaşlar bu etkinlikten gelirse kesinlikle Kong'u almanızı tavsiye ederim. Çünkü gittiği zaman o etkinlikler 2000 UC şu an Şahin'i istiyor. Ki etkinlik gelir mi hiç bilemeyeceğim. Bence gelir. Hareketleri de vardır bunun büyük bir ihtimalle. Ne abi biraz hızlandırsak. Bu ne? Aa, kayıt geliyor bu arada. Sandığımız. Yani özel para verilip alınabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama iş yapar yani. M416 güzel bu arada. Yani hiç M416 skin olmayan insanlar için bu bence çok iyi. Bak bu kıyafet de iyi. Bak ince. Ama işte böyle farklı bir görünüşü var. Çanta yani. Zaten bu alttaki kar kıyafetleri falan daha önceden bedava verilmişti bize. Ha bunu bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ama sadece tek özel destansı olması. Destansı olması bayağı iyi bu arada. O siktir lan. Oğlum PUBG'daki aa şans sandığı gelecek. Bak bu çok güzel. Abi eski şeyler bayağı inşallah Firavun'la gelir bu arada. Nemesis değil mi bu? Anubis. Anubis'i alamamıştım. Abi ben Firavun'u istiyorum ya. Kuzgun'dan daha iyi bence Firavun. Sizce hangisi daha iyi ya? Kuzgun mu Firavun mu? Eğer buraya kadar izlersen yorumlarda belirtirsen çok sevinirim bu arada. Ben gerçekleri söylerim arkadaşlar. Çünkü siz buna bir para veriyorsunuz. Yani bence bu kıyafet hepsine bedel bana göre. Ama yani bak mesela şöyle söyleyeyim sana. Benim görüşümde şu kıyafet 10 numara bir kıyafet. Ama savaş ortasında mesela hitbox dediğimiz bir olay var. Ağaç arkasına girdiğin zaman yani şuraya bile sıksa insanlar belki işleyebiliyor. Ama şöyle de bir mantık var. Mesela lobide takılan insan mesela atıyorum Gezip tozan insan arkadaşlar, çevresiyle konuşan, genelde oyun oynamayan insan için bu 10 numara bir set bu arada. Yani her envanter'da olmasını isterim. İnşallah hepinizin olur. Ama savaş esnasında biraz kitleyebiliyorlar. Ha, bu kıyafet de iyi bu arada, güzel. Mesela bak şuradaki bizon skin'i efsane. Bizon skinim yok zaten. Abi bak şu da çok iyi ya. Şu. Gösterir mi acaba? Ya oğlum bu var zaten bizde. Bu Royal Pass'ten gelen değil mi bu? Evet. Bunun bir değişiği var Royal Pass'ten gelen. Çok da önemli değil. Oo, abi çok iyi ya. Ama bu var ya, ışık yanıyorsa bize 50 metre ileriden vururlar. 500 metre ileriden vururlar. Bırak 50'yi. Bak bu da iyi ya. Bak bunu hitbox'ta böyle ince fark ediyorsanız bayağı iyi. Bence iyi, bu iş yapabilir. Uf ya, yakıyor yakıyor. Şu kafalığa bak. Ananı sikeyim ya. Çok güzelsin. Bak buna, bu ne lan? Oğlum hangi köylüsün sen? Oğlum bu ne amına koyayım ya? Ya yapa yapa bunu mu yaptınız ya? Şu kıyafet nerede? Abi şu kıyafet nerede? Şunlar. Şuna baksana, zehir gibi kıyafet ya. Firavun'un bir küçük modeli. Bu nerede? Bu nerede abi? Bu ne? Allah rızası için. Uf bak bu çok iyi. M4'e bak, yakıyor bu arada. Uçak skin'i zaten oyunun ilk başında fazla tercih olmasa da olur yani. Ha, çok isteyen psikopatlar oluyor. Onlar için idealdir bence. Uaz çok iyi bu arada. Bayağı iyi hatta. Daha önce de gelmişti sanki bunlar ya. Bunlar 19. sezon içinde bize gelecek ödüller. Abi bak AKM'nin her türlüne okeyim. Abi AKM yakıyor. AKM efsane bir silah. Bu da çok güzel bir skin. Kaplama olarak da çok iyi. Abi görselliği var. Birinci şahıs oynayan insanlar çok iyi. Bak Bizon. Bizonum yok zaten. Okeyim. Bizon güzel. Bence çoğu insan tarafından beğenecek ama bu set hikaye ya bu. Bu ne kadına özel ne erkeğe özel bir set. Yani bu uf. Tavaya hakaret ettik demin ama tavanın arkasındaki Anubis'in sıfatı da efsane duruyor bu arada. Çok iyi. Tamam, hızlı geçelim buralara o zaman. Var mı burada daha gösterebileceğimiz bir şey? Şu set, şu kombin, unicorn'un boynuzu falan hiç uymadı bence. Şu set yani bu ne amına? Arkadaki şu ya bende zaten yükseltilebilir var bunun. Sizin için iyi olabilir. Tabi bedava veriliyorsa. Bedava verilmediği için bence. Şimdi bunu veriyor zaten etkinliklerden bu arada. Sayıga. Olur. Paraşüt. Vektör. Bu kıyafetleri daha önce almıştık. Bak bu paraşüt de güzel bayağı.
Bu kadar diyor. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim bu arada. Ya bana göre bir kısmı iyi bir kısmı kötüydü. Ama şöyle de bir şey var. Şimdi ne yapıyorlarsa emek edip yapıyorlar. Bir şey diyemem. Yani bu gerçek hayatta da böyle belirli şeyler sevilir, belirli şeyler sevilmez. Bana göre toplasan 5 tane kıyafet iyiydi bu arada. Godzilla ve King Kong'un arkada duran detayı çok efsaneydi. Godzilla ve King Kong'un arkada duran detayını bence hiçbir şekilde kaçırmadan etkinliklere gelirse, hele de Godzilla hele de King Kong etkinliklere gelirse kesinlikle ve kesinlikle alın. Çünkü etkinliklere geldikten sonra kaldırdıklarında 2500-2000 UC yok, bir de maması, cardı, curdu, etkinliği, özelliği bilmem ne derken çok pahalıya patlıyor. Yani bunu birçoğumuz alamıyoruz. Ben de dahil içinde, yani benim de bir hayvana gidip de yani 200 lira para verecek gücüm yok şu an. Öyle bir durumum yok. Çoğumuz da böyle. Zaten pandemi dolayısıyla sıkıntılardayız. Etkinlikleri kovalayın yani. Bedavaları kovalayın. Yani para verip de heves etmeyin derim ben. Ama parası olan da alsın tabii. Sonuçta bir emek var. Bu oyunda nasıl dönecek? Parası olan da alsın bence. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz fazla konuşmuş olabilirim. İlk videolarımdan. Biraz heyecanlıyım. Biraz daha acemiyim. Öngörürseniz artık çok mutlu olurum. Bazen kelimeleri yutuyorum çünkü heyecandan. Yani biz de böyle. Biz de doğruyu gösteririz. Doğruyu söylerim. Ben beğendim beğendim derim. Beğenmedim beğenmedim derim. Her insan aynı değildir. Belki senin beğendiğini ben beğeniyorum, beğenmiyorumdur. Benim beğendiğimi de sen beğenmiyorsundur. Neyse gene uzattım. İzlediğin için teşekkür ederim. Like atıp abone olursan çok mutlu olurum. Buraya kadar izlediysen zaten büyük bir ihtimalle atarsın. Eline koluna yüreğine sağlık. Görüşmek üzere. Bay bay.